Selam çok sevgili YouTube. Bugün ne yapıyoruz? Bugün MiSide'de kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son güncel sürüme gitmiştik. Tam burada, tam, tam burada kaldık ha. Geri gidebiliyor muyum ben? Gidemiyorum. Gezelim bari. Artık pek korkacağımı da zannetmiyorum yani.
Bunun burada ne işi var?
Bana benim tel. Al.
Bu ne?
Bu ne lan? Aa çok iyi. <laughs> Dur biraz. Bu nasıl bir şey olacak lan? Bö. <laughs>
Yakaladım seni. Seninle oyun oynarken ne kadar eğlendim bir bilsen. Tüm gün oradan oraya gidiyorsun.
Deli bir tane dublajı daha tatlı olmuş lan.
Hatta çaresiz gibi bile davranıyorsun. Ama hakkında hoşuma gitmeyen bir şey var. Şu sahte olanları şımartıyorsun. Şanslı ve doğru olanları diyorum.
Sen çok mu gerçeksin?
Ama hiçbir şey sonsuz değildir. Bunu bizi yaratandan öğrendim. Hoşuna gitmeyen bir şey varsa paramparça et ve yerini doldur.
Şanslı ve doğru olanları, olanları şımartıyorsun. Bu ne oluyor?
Hatalıyı fırlatıp at. Karanlığın derinlerine at ve tamamen unut. Onları bekleyen nihayette bu zaten.
Ne yapalım oğlum?
Tabii seni de.
Senin sorunun ne?
Bence o analarından kaçan bir tanesi ha bu.
Nasıl böyle oldun?
Ah şu oyuncular. Siz çok aşağılıksınız. Sen dişlerini gösterirsin.
Niye lan?
Onlar da kaçar ve bir köşede saklanırlar. Dizlerine sarılmış korkudan titrerler. İki yüzlüsünüz. Her biriniz bu dünyayı yapanlar da. Hastalıklılar. Her seferinde iğrenç doğalarını, utanç verici arzularını reddetmeye çalışıyorlar. Sözde görev, durdurulamaz ilerleme ve diğer saçmalıklarını haklı çıkarmaya çalışıyorlar. O kadar ilerledi ki mükemmel klonlar yapmaya başladılar. Bu sırada başarısız prototipleri çöpe atıyorlar. Onların bu dünyanın yaşam kaynağı olduğunu unutuyorlar.
Ben...
Çok doğru söylüyor lan.
Sana kötü mü davrandı? Mükemmel bir kız dediğin iyi ve kötünün karışımı olmalı.
Doğru.
Senin içinde bir gram bile iyilik olduğunu sanmıyorum.
Sana böyle düşündüren ne?
Sen delisin. Mina'yı öldürdün. Şimdi de beni mi öldürmek istiyorsun?
Seni öldürmek mi? Sadece benimle kalmanı istedim. Yapabileceğim her şeyi yaptım. Ona rağmen hala o yalakaları tercih ediyorsun.
Niye bu kadar öfkelisin ki?
Harbi lan çok doğru söylüyor ha.
Aa, tatlım benim. Çok fazla zamanın olacak. Çözeceğine eminim. Eğer kalıp benim olursan.
Öyle bir şey olmayacak. Buradan çıkacağım.
Yok lan bunun yanında da kalırım ya.
Sessiz ol. Bu konuşma bitmedi. İçeri gel balım.
Ona baksana.
Ya bu olmaz işte ya.
Güzel mi sence?
Güzel mi sence? Şimdi değil dersem yine aynı muhabbete başlayacak. Yok dünyanın prototiplerini attılar falan. Çok desem siktir lan bak bok gibi falan diyecek. Ne alakası var?
Seni gidi oyuncu. Biz ona çok benziyoruz aslında. Benden neyi eksik? Uyumadan önce saatlerce benimle bakışırdın ama ilk fırsatta ondan kaçtın. O da seninle oyun oynamak istemişti. O da birisi için önemli olmak istemişti.
Aga be.
Dürüstlük ve muhabbet. Zor. Aşırı zor.
Çok manipüle ediyor var ya.
Değil mi? Senin içini görebiliyorum. Bana karşı böyle olmak zorunda mısın? Ama oyuncu her neyse seni gerçekten beğeniyorum.
Ya bunu yapma.
Seni saklayacağım. Sorun olmaz değil mi?
Peki ben niye birdenbire sana katılayım ki?
Niye katılmayasın ki?
Hala zamanın var tatlım. Zamanını kullan ve inatçılığının ne tür sorunlara yol açabileceğini düşün.
Harley Quinn gibi geziyor.
Neden benden kaçmak istiyorsun? Sözde gerçek dünyan sadece absürt bir kabus. Hatırlamıyor musun yoksa? O zaman daha yakından bak.
Normal dünyaya attı lan bizi. Aa evdeyim. Bakmam lazım. Bak, bu tişört hala buradaysa benim evimdir. Tamam. Ne oldu? Boya mı yaptık? Abi sabah sabah noodle mu yenir ya? Hadi çalışalım. Oğlum ne baharat döktün. Ne şöyle bir karıştırdın, hiçbir şey yapmadın. A, S, V. Ha, kod yazıyoruz. Tamam. Hop. Ne abi? Ha. İyi kolaymış lan. Bunlar kim lan? Kardeşler. Nereye?
Tuvalete. Bir akşam otuz biri. iki. Ya kalk derken ayağa kalk. Yani başka bir şey değil. Yine ramenimizi yiyelim. İyi, biraz daha hızlanmış. Güzel. Aç abi. İyi, biraz hızlanmış. Hacker ya. Haçker ya valla. Dur lan, tam tersini yaptık. Yine bir akşam otuz biri. Hop. Uyan bakalım. Harbi ne boktan hayatımız varmış lan. Bir sabah otuz biri. Aynı yavaşlıkla devam etseydi var ya, ben kafayı yerdim ha. Acaba bu diğer Vita o hatalı olanlardan mı lan? Kaçmıştır falan, bir şey yapmıştır. Ya çok ilk bizi kovaladıkları zaman ışığı gördüklerinde böyle far görmüş tavşan gibi oluyorlardı. Merak ediyorum onun olayını. Pijama giymeden de şey yapmaya gitmiyor. Valla oyun içindeki hayat daha güzel. Yapay mapay ama bu ne amına koyayım. Bir satır yazaydım bari. Ne saçma şey amına koyayım ya. Bir öğrenemedim var ya.
Kalk da yapmadı. Direkt. Lan kaç satırdan kelimeye düştük ya. Ne mitası lan? Abi bu Mita oyununa şey modu yapmışlar. Mita gidiyor ama şey geliyor onun yerine. Bizim Monika vardı ya. Onu internette gördüm, çok tatlı olmuş. Monika harbi Monika'ya özel böyle bir oyun yapsalar çok güzel olurmuş. Kaç yıl aynı boktan iş. Ay içim daraldı. Ne oldu, niye bu kadar yavaşladı? Aç. Biraz daha aşağıda olsaydı param ayak parmağıyla basacaktık. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu tükürüğümü yutamadım. Dur. Bence de dur. Ay. Bak sandalye nereye gitmiş. Amına koyayım, benim sandalye de gidiyordu aslında. Ne sandalyesi, direkt ben, ben gidiyordum anasını sikeyim. Ay. Bak peçete de yanımızda ha. Hello. Of. Amçullaması ya, bu ne lan? Ya yine mi bu boktan şey ya? Bu ne lan? Bir daha. Bir daha. Aha Mita oturuyor orada. Oğlum. Bunun olayı ne lan? Bu Tanrı Mita mı? Ne bu amına koyayım?
Oha. Abi keşke bütün karakterler böyle gelse. Oy.
Benimle kal.
Benim evimdeyse olur. Ha, biz hapsedildik. Ama nasıl? Ha, geliyor. Kim geliyor? Ha, Nazik.
İşte buradasın. Çekirdeği neden terk ettin? Sana bekle demiştim.
Gelmedin.
Daha gelmezsin sanmıştım.
Tamam, sorun yok. Sanırım bir şey buldum. Sıra numarası gibi duruyor. Çalışıp çalışmadığına bakmamız lazım. Hadi buradan çıkalım. Deli Mita yeni bir oyuncuyla uğraşıyor galiba. Yani bizi umursamayacak kadar meşguldür umarım.
Ah be. Ona da yapıyor musun? Benimle kal. Ha, ona da ekrandan çıkıyor musun aman evladı? Açılsana ya. Ha.
Mita, beni bekle.
Bu ölmesin ya. Ulan maşallah dedim iki gün yaşamıyor ya.
Bunu mu düşürdün?
Ya yapma ya.
Al bakalım senin olsun.
Of.
Mita.
Yakala. <laughs>
Ya sen de yarak gibi bekleme öyle.
Nasıl oluyor?
Kafayı alamıyor mu? Tamam, kafasız da iş görür ya. Aa, normale dönüyor. Ne oldu abi? Aa.
Sen kimsin?
S- sen hayattasın.
Aa, sıfırlandı.
Hatırlamıyor musun?
Seni tanıyor muyum?
Neler oluyor? Şimdi ne yapmam lazım? Bir türlü çıkamıyorum.
Hmm.
Çıkamıyorum derken?
Ne? Yüzük.
Aha.
Bu da
Ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok.
Sıra numarası.
sıra numarası. Bulmuşsun.
Ne diyeceğimi bilmiyorum.
Çekirdeğe gitmeliyiz. Sen de sanırım sen de benimle gelmelisin.
Hadi hadi gidiyoruz hadi. Çok konuşma, yürü hadi.
Burada bekle.
Hı hı. Tam burada oturuyorum.
Aferin. Uslu uslu otur. Selam Milf abla. Bakacak mısın bana? Öf be. Gacıya bak be. Kedi kulağı mı o? He. Vay be. Bir tane buraya. Nasıl proyum?
Muhtemelen bu değildir.
Heh. sıfır doksan sekiz. elli altı yetmiş yedi sıfır doksan sekiz.
Ne oluyor abi? Kol nerede lan? Kol. Ha. Ne oluyor? Ha, bir şey olmuyormuş. Abi şimdi bir şey olacak gibi hissediyorum. Ablacığım ben şöyle. Lan bu da düşman oldu ya. Üh.
Kahretsin.
Direkt eve attı amına koyayım.
Çok yakındı. Ee, oldu mu? Güzel. Doğru sürümdeyim.
Yara izi geçmeye başlamış. Duş almıyor. Buraya bakamıyorum ya. Odasındadır. Nerede olacak? Kapı açılmıyor mu? Yok. Yine aynı Mita. Abi çok rahattı o. Aha.
Selam. Sen oyuncusun, değil mi? Adın ne?
Burayı terk etmek istiyorum.
Bu kadar erken mi?
<laughs>
Buraya nasıl geldin ki?
Adam sek ya.
Aa, neyse. Peki, gidebilirsin.
Kahveyi sade mi içiyorsun?
Kapıyı dene. Bol şans.
Sade ise bir ara konuşabiliriz yani. Hiç sallamadı lan bize. Bu ne lan?
Duvar mı? Hmm, bu tamamen yanlış. Belki Bodrum'da sana yardımcı olabilecek bir şey vardır. Yeni keşfettim. Dolabımdaki bir kapı Bodrum'a gidiyormuş. Ama tamamen çöp dolu. Çöp ve bir sürü ekipman tabii.
Wow.
Bir tür kod gibi bir şey istiyor. Pek anlamam ben. Umurumda da değil açıkçası. Ayrıca rahatsız edici. Yani bayağı rahatsız edici. İlgilenir misin?
Tabi lan.
Ee, tabii.
Oğlum bir eski düzen var, bir yeni düzen var. Kafa gitti ya.
Hiçbir şey hatırladığını sanmıyorum.
O makine vardı. Nerede o?
Başardık mı? Sıfırlayabildik mi? Artık yapmam gereken tek şey kodumun oyunundan çıkmak.
Ha, buraya taşınmış. Bu ne abi? Bubra. Leon. Mikasa. Rick vardı bir tane. Jimmy. Longer. Vanya, Leta, Albert. Leo. Rick nerede abi? Nick değil, Rick. Neyse. Ben otuz üç doksan bir.
Evet. Buradan bu kadar basit miydi? Yine karanlık olmuş. Ha yok. Çık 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 çık. Nerede o kahve mi içiyor? Bir şey diyemiyorsun.
Dur biraz. Sarılmak istiyorum.
Gidemiyorum da zaten.
Seni görmek güzeldi.
Sarılak lan biraz. Ben vallahi öncekinde çok haklı buldum bu arada. Yani deli olan versiyonu.
Birlikte az vakit geçirdik. Çok üzücü oldu.
Ee, ne demeye çalışıyorsun?
Demek istediğim benimle kalabilirdin. Hepsi benim suçum. O dolap ve sesler onu daha erkenden öldürebilirdim.
Ne?
Bir saniye.
Aa, sıfırlanmamış.
Sen yoksa bunları nasıl hatırlıyorsun?
<laughs> Bu kadar kolay mı olur sandın? Gerçekten aptalın tekisin.
Ben dedim abi çok rahattı çünkü bu.
Tıpkı öbür oyuncular gibi. Çok iyi ilerledin. Bak, gerçek. Sana ihtiyaç yok artık. Üzgünüm.
O bir yıl takılan nerede acaba şu an, çok merak ediyorum.
İnanamıyorum. Yapamadık mı? Ama hayır. Seni sıfırladım. Eminim.
Hala anlamadın mı? <laughs> Şahane bir oyuncuyum.
Ne yapıyor lan?
Şu an suratını görmen lazım. Bu çok eğlenceli.
Niye böylesin?
Ne yapıyorsun lan?
Senin sorunun ne?
Evet doğru. Benim sorunum ne? Ben de bilmiyorum. Neden bana söylemiyorsun? Neden asla gerçek bir mita olamayacağımı sen neden bana söylemiyorsun? Benim sürümüm asla var olmadı ki. Ben bu saf elemanları yüzüyorum.
Abo.
Ve derilerinde saklanıyorum. Beni sıfırlamanın hiçbir yolu yok.
İnanılmaz. Sen, sorun onlarda değil.
Hasiktir.
Asıl var olmaması gereken sensin.
Şimdi sen de başladın. Sen deyince acıtıyor. Ama neyse. Artık gitme zamanın. Seninle sonra görüşeceğiz.
Vay amına koyayım.
Herkes hazır. Seni konsoldan çıkarmanın vakti geldi. Sonra görüşürüz.
Ben bu haline de tavım bu arada.
Benim favori kartuşum olacaksın. İlginç isimli oyuncu.
What the fuck? Ne oldu?
Nasıl çıktık ki biz? Son mu? Abi gene şuradan kenardan sıçrasa var ya. Harbi monitöre tekme atarım bu sefer. Ben pek zannetmiyorum son olduğunu ama. Ne yapacağım? Niye F P S düştü? Benden mi? Değil galiba. Yok, benden değilmiş. Orayı merak ediyordum lan. Aa siktir. Aa, kartuş yaptı beni. Bu böyle mi bitti şimdi? Oha. Aa, çık diyemiyorum. Ya da alt F dört ç- çekerek çıktığım için hiç böyle denememiştim. Aa. O nasıl ciddileşti? Neyse arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Zaten final verdik. Bu videonun sonu olsun artık yani. Eğer MiSide'dan başka oynamamı istediğiniz oyun varsa korku oyunu olur, seri, hikayeli seri oyun yaparız. Onlar da olur. Tadımlık oyunu da bakarız isterseniz. YouTube'daki yorumlara yazabilirsiniz. TikTok'taki yorumlara yazabilirsiniz. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.